Aa, bu güneş yaz güneşi. Ekim'de böyle güneş olmaz ki. Oh! Ben bu kitabı yazın okumuştum. Evet. Ben dün gece bu gecelikle yatmadım ki. Aa, biri zamanla oynadı. Evet, evet. Biri zamanla oynadı. Ama kim? Niçin? Niçin?
Her yer çamur ya. Sıcak. Çok sıcak oldu. Ah. Oh. Hop yerleri yeni sildim. Sakın çamur yapma. Kapıyı da kapa, klimayı açtım içeriler ısınmasın.
Çıkayım mı ben?
Yok canım, o kadar da değil yani. Her şeyi ben yapacağım. Hadi gir içeri gir.
Allah Allah.
Ya çamur. Ya çamur yaptın ama.
Dostum ben ne yapayım? Ne istiyorsun?
Sen çayı demle, ben daha çayı demlemedim.
Olur.
Tamam.
Gençler günaydın.
Oo, günaydın.
Günaydın. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne haber Cem?
İyi sen?
Sağ ol.
Ne haber Toprak?
İyiyim.
Barış'ım iyi misin?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Anneannem bugün toprağı buradan alacak. Artık kuzenine göz kulak olursun değil mi?
Ayıp ettin enişte. Hayırdır, neden buluşma yeri burası?
Maya falan alacağız. Kızsal konular. <laughs> Nişantaşı buraya yakın ya, o yüzden burada buluşacağız.
Anladım. Tamam, geç bir yere otur. Ben de temizliği bitireyim, beraber bir şeyler yeriz. Tamam?
Olur.
Sen ne istersin enişte?
Ben işe geç kalmayayım. Siz benim yerime de yiyip içersiniz artık. Kuzen sana emanet, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Öpücük babaya. Bir şey olursa beni ara, tamam mı kızım?
Tamam. İyi işler baba.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim kızım benim. Canım benim. Barış, sana da kolay gelsin.
Sağ ol abi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Neler olduğuna ait bir fikrin var mı?
Hiçbir fikrim yok Periliçem ama birinin zamanı geriye aldığı kesin.
Evet, kesinlikle. Ben de hangi zamana ve neden gittiğimizi anlamak için kayıtlara bakıyorum.
Ya bir gün de beni evde yalnız bıraksın. Kalırım diyorum, yok olmaz diyor. Bir siz de bırakıyor, bir anneannemlerde.
Tabii şu zamana demediğim için epey bir geriye akmış zaman. Daha Yavuzlar mavuzlar bizde yaşamaya başlamadan öncesine hem de. Daha Taci'cim boşanalım lafını bile ağzına almamış. İyi oldu. Yanlışlıkla da olsa her şeyin yolunda olduğu bir zamana geri döndük.
Var ya, bir gün senin gibi babama ben ayrı eve çıkacağım demem söz konusu bile olmayacak.
Vallahi bana da öyle geliyor. Yani üniversiteyi şehir dışında kazanamazsan sen babandan ayrılamazsın. Gerçi onda bile şüpheliyim de <laughs> neyse. Ev işi ne oldu sizin?
Arıyoruz. Bu gidişle anneannemi şato, yani şato gibi evinde kalacağız.
Vallahi ev şato gibi de anneannemle eniştem o evde beraber nasıl uzun süre yaşar ben bunu bilemiyorum. Neyse ben temizliği bitireyim geleceğim yanına, tamam?
Tamam.
Aa, vay sıpa vay. Demek sen böyle düşünüyorsun ha? Ben bunu nasıl fark edemedim, nasıl anlayamadım acaba? Ama hakkı da var tabii. Damatla aynı evin içinde yaşamak oldukça zor. Gözünün önünde onu titiz kadın olduğuma inandırayım diye o evdeyken kopyam ortalıkta dolanıyor. Belki de hazır bu zamana geri dönmüşken Yavuz'a yaptığım tekliften yavaş yavaş incitmeden cayayım. Onların başka ev tutmasına yardım edeyim. Şatomda özgür, kocamla baş başa kalayım.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Ah, günaydın Taci, günaydın aşkım.
Ya, günaydın aşkım, öpücükler sana. Oh bu ne güzel bir uyandırma.
Ay seni o kadar çok seviyorum ki.
Allah Allah. Dudu, senin neyin var bu sabah?
Hiçbir şeyim yok. Sadece artık bundan sonra içimden gelenleri böyle söylemek istiyorum.
Bir sabah durup dururken. Ay gören duyan da ayrıldık, arada aklın başına geldi de barıştık sanır. <laughs>
Sen bilmiyorsun ama bir bakıma da öyle denebilir. Hadi gel seninle şöyle güzel bir sabah kahvesi içelim, tamam mı? Ama dur. Önce bir gençleşeyim de senin de gözün gönlün açılsın. Evet, nasıl olmuşum? Şimdi kendi ellerimle sana bir kahve hazırlayayım getireyim.
Ay nedir bu karımın hali? Sanki ona bir sihirli değnek değmiş de aşka gelmiş gibi. Fesübhanallah.
Olacak şey değil. Arada sırada insanmışım gibi aynanın karşısına geçiyorum. Yakışıklı mıyım, tıraşım gelmiş mi filan diye bakınıyorum. Bu ayna da her sabah sağ olsun köpek olduğumu hatırlatıyor bana. Günaydın Taci. Günaydın hala karısı tarafından sevilen adam.
Bu da neyin nesi? Biri zamanla oynamış.
Ha iyi iyi güzel. Bakın Betüş de bir tuhaflık olduğunun farkında. Kendi evini izliyor. Baksanıza.
Evet farkında. Dur bakalım ne olacak.
Ay, ay bu ne pislik. Ay şuna bak, ay kıllı kıllı Sadık Allah seni. Diş fırçası tarağı. Ay Sadık! Ay, ay, ay pis. Ay gelsin toplusun. Bu Zeyno ile ruhlarımızın değiştiği gün. Periliçe! Periliçe!
Seni izliyor ve dinliyoruz Betüş Peri.
Demek siz de her şeyin farkındasınız.
Evet farkındayız. Biz de seni sen farkında mısın diye izliyoruz.
İnanılır gibi değil. En nefret ettiğim gündeyim. Zeytin'in bizi sihirleyip Zeyno ile ruhlarımızın yer değiştirdiği gün. Periliçem, oraya gelebilir miyim? İzliyoruz dediniz. Perihan teyzeyle annem de mi orada?
Sadece Perihan Peri burada.
Betüş'cüm annen burada olmadığına ve hala sesi çıkmadığına göre mutlaka bunda annenin parmağı var.
Tabii ki. Hiç şüphesiz. Üzerinde düşünmeye bile gerek yok. Ben hemen oraya geliyorum. Yoksa her şey allak bullak olabilir.